Merhaba arkadaşlar, bugün Riddle School 1'e devam ediyoruz. 2 oynamıştık. Ya müziği ben senin şimdi. Yeter, müziği sevmiyoruz. Bakalım olayı neymiş. Ana, şimdi buradan ders mi göreceğiz? Ben kaçmak için uyuyorum. Uyuyakaldım, ne oldu? Dersten sıkıldım, uyuyakaldım. Kaçabiliyor muyuz? Yalnızız ama biz burada. Ama çıktım. Bu arada dandik, çok dandik bu oyun. Bayağı dandik. Ana! Arkadaşlarımız. Bunları kurtaralım. Çıkamıyor muyuz şimdi? Ha. Çıkabilir miyim? Heh. Temizlikçi var mıydı buralarda ya? Nerede temizlikçi? Yok. Heh. Para verdi. Evet, dur. Aa dur. Dolaplar açılıyor mu? Açılıyor da önceki bölümde. Niye atıyorsun lan beni? <laughs> Atma beni kardeş. Neyini atıyorsun? Bu kadar da basit olamaz da. Hadi ne? Oradan çıktım zaten arkadaşlar. Hırsız mıyım oğlum? Niye oradan çıktım? Motors. Ne yapacağız oğlum biz burada? Çıkmıştık zaten arkadaşlar. Estes. Şurası açılıyor mu? Açıldı. Tamam, şuraya girelim. Kardeş sen çekil, ben şuraya gireceğim. Orası <laughs> pardon, şuraya girecektim. Kardeş ben sana süpürmeye gidelim. Bana para verir misin? Tamam. Hepsini yapmamıştım. Unutuyoruz. Ha dur. Kullanacağız ya. Ne biçim musluk lan bu? <laughs> Görmüşlük acı lan bu musluğu. Kovama beni ne olur. Öğrenci kovuyor ya. Ne istiyorsun benden öğrenci? Para mı vereyim sana? Paramı veremem. Paramı vermiyorum ama. Yok, onu da yapmayacağız. Ya ne yapacağız o zaman? Bana para veremediğime göre. Bir dakika. Bana bunu vereceğiz değil mi? Onu mu verecekmişiz? Oo, şimdi yaptım. Gitti. Dur oynayalım. Ah, gene o cookie isteyen adam, yeter ya. 3 bölümün başında seninle karşılaşıyoruz. Hadi ne buraya esem. Ben sana ne cookie mi bulacağım? Ne olur bu sefer de öyle bir yerden bulayım. Hadi bakalım. West. Kantinden alacağım değil mi zaten? Evet, kapı gitti zaten. Ah, geldim.
Bu ne yapıyor? Ha. Ha, paran yok diyor. Yetmiyor mu param? Ama niye yetmiyor kardeş? Yanlış çeviriyor gibi. Paran yetmiyor. Fiş takılı da olmasın. Fiş takılı olmasın bak. Çünkü öncekinde de böyleydi. Yok. Alakası yok. Başka sıkıntısı var. En son 5 oynuyoruz arkadaşlar. Çünkü sanırım diğer oyun 5 kaldı. 5 kaldı hadi. Kardeş ben sana dur bakalım. Bir şey demiyorum. Kardeş ben sana kurabiye vermem ya. Al şu parayı. Ana parayı aldı. Bakayım. Starting. Ha, tamam. Emergency. Kovdum. <laughs> Dur ben bu sorunu çözmeden bırakmam abi. Abi ne alakalı? Starting. No, o, starting deyince de kovdu beni. Dur bakalım. What are you? What are you? Sen bana soru soramazsın diyor. Sebep? He, Moradon. Üsttekini deneyelim. Joker. Açtı kapıyı. Çözdüm valla. Evet. Ne olacak? Anahtarı mı alacağız? Anahtarı aldık lan. O beni. <laughs> Kapıyı mı açacağız? Yo. Öbür kapıyı deneyelim. <laughs> Çok kolaydı lan. En kolay School oldu arkadaşlar. School 5'te belki School 5'i çok yakında oynayacağım arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.